Bir insan beyninin gücünü hiç düşündünüz mü? Peki ya bu gücün 10 bilgisayara eşit olduğunu söylesek? İnanması zor değil mi? Ama durun, bu hikayeyi birlikte keşfedelim. Bilgisayarlar hızla işlem yapabilir, devasa miktarda veriyi saklayabilir ve karmaşık hesaplamaları saniyeler içinde çözebilir. Ama insan beyni, o bundan çok daha fazlasını yapar. İnsan beyni yaklaşık 86 milyar nörondan oluşur. Bu nöronlar saniyede trilyonlarca bağlantı kurabilir. Yani beynimiz sadece bir hesap makinesi değil, aynı zamanda bir sanatçı, bir müzisyen ve bir düşünürdür. Bilgisayarlar programlandıkları kadar zeki olabilir. Ama insan beyni, o, yaratıcılık ve sezgiyle doludur. Yeni fikirler üretebilir, geçmiş deneyimlerden ders çıkarabilir ve hayal kurabilir. Peki, beynimizin 10 bilgisayara eşit olduğu fikri nereden geliyor? Bilim insanları beynin işlem kapasitesini ve enerji verimliliğini incelediklerinde bu inanılmaz kıyaslama ortaya çıktı. Beynimiz sadece 20 watt enerjiyle çalışır. Bu bir ampul kadar enerji tükettiğimiz anlamına geliyor. Bir bilgisayar ise çok daha fazla enerjiye ihtiyaç duyar. Beynimizin bu kadar az enerjiyle bu kadar çok şey yapabilmesi onu gerçekten eşsiz kılıyor. Ancak beynimizin gücü yalnızca bireysel olarak değil, birlikte çalıştığımızda daha da büyür. İnsanlar bilgiyi paylaşarak ve işbirliği yaparak bilgisayarların bile ulaşamayacağı çözümler üretebilir. Sonuç olarak bir insan beyninin gücü gerçekten etkileyici. Ancak unutmayalım, bilgisayarlar ve insan beyni birbirinin rakibi değil, aslında mükemmel birer takım arkadaşıdır. Teknoloji ilerledikçe beynimizin gücüyle bilgisayarların hızını birleştirerek hayal bile edemeyeceğimiz bir gelecek inşa edebiliriz. Unutmayın, beyniniz düşündüğünüzden çok daha güçlü. Onu kullanmayı asla bırakmayın.